Tartan Kafaların üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Leyla.
Ben Dilan.
Bugün köyden kente göçle gecekondulaşan hayatları,
Varlıklı sınıfa ulaşılmazlığı, iki kültür arasına sıkışmışlığı,
kavuşamayan aşkları, onu takip eden drama, melankoli ve acıları,
kaderciliği ve teslimiyetçiliği,
çekilmemiş dertler ve hezeyanları,
içten içe bir umut besleme ama pasif direnişçiliği, Orhan Baba ve Müslüm Baba'yı, jilet seanslarını.
aidiyet aramayı ve anlaşıldığı üzere bu bölümde arabeski ölçüp tartacağız. Hazır mısın Dilan?
Hazırım Leyla.
Dilan, istersen arabesk kelimesi ne demek hem onunla başlayalım hem de topraklarımıza nasıl girmiş onun hikayesiyle başlayalım.
Arabesk aslında Arap tarzı demek. Ama arabesk bir Arap müziği değil, daha çok Arap ezgilerinden ve usullerinden esinlenen bir Türk müziği diye geçiyor. Peki nereden geldi bu topraklara arabesk? bin dokuz yüz otuzlarda batılılaşma gerekçesiyle o dönemlerde Türk müziği ve Batı müziğini harmanlama çabasına girişiliyor.
Hı hı.
Ancak ikisi teknik anlamda çok farklı müzik türleri Leyla.
Hı hı. Aslında şey orada bir e, müzikte modernleşme çabasına girişildiğini görüyoruz.
Evet. İkisi de çok farklı müzik türleri olduğundan başarılı bir sonuç elde edilmiyor ve nihayetinde Türk müziğinin radyoda çalınmasını yasaklamasına kadar gidiyor bu mesele. Ve radyoda Türk müziğini dinleyemeyen halk Kahire radyosunu dinlemeye başlar ve Mısır filmlerine ilgi artar. Ve nihayetinde başta da dediğim gibi Arap ezgilerinden ve usullerinden esinlenen bir Türk müziği olarak arabesk bu topraklara girişini yapar.
Hmm. Aslında bir yasaklamanın neticesinde karşımıza çıkıyor arabesk galiba, değil mi?
Evet, yani yasaklanan her zaman daha cezbedicidir.
Evet, biraz onun da sanki hızlandıran bir unsur olarak görüyoruz. Aslında şey arabesk deyince aklımıza ilk bir müzik türü olarak geliyor topraklarımızda. Ancak sosyolojik açıdan da incelenmeye değer bir konu esasında.
Hı hı.
Sosyolojik açıdan baktığımızda bir yaşam tarzı, işte köyden kente göçün beraberinde getirdiği arada kalmışlığı, kaderciliği, teslimiyetçiliği, umutsuzluğu da ifade ediyor. Dolayısıyla burada irdelemeye değer bir konu da var esasında ve aslında biz podcast'te bunun üzerine biraz yoğunlaşacağız, değil mi?
Evet. Evet. Bir de şey söyledin ya, hani köyden kente göçün beraberinde getirdiği bir arada kalmışlık. Şöyle oluyor, yani insan köyden kente gidip ne kentleşebiliyor ne de hani o köyündeki hayat tarzını bulabiliyor şehir hayatında ve kentleşmeye özeniyor. Fakat ekonomik şartlar bunu imkansız hale getiriyor ve gecekondulaşma başlıyor ve burada bir aidiyet duygusu arayışına giriyor.
Hı hı.
Ve hani kendisini arabesk bölümüne ait hissediyor. Çünkü orada bir kültür oluşuyor.
Evet.
Gecekondulaşan hayattaki insanların bir araya geldiği, kendisini daha iyi ifade edebildiği bir arabesk kültür var orada.
Hı hı. Evet, aslında bir acıdan, arada kalmışlıktan doğan bir kültür olduğu için de acıya bir bağlılık ve evet, sarıp sarma durumu var acıya, değil mi?
Var.
Çünkü arabeske baktığımızda belki de karşımıza çıkacak ilk ifadeler işte kadercilik, teslimiyetçilik, acılar, değil mi?
Evet.
Acının bir kutsallaştırılma boyutu var neredeyse. Hatta ve hatta hezeyanlar var.
Evet.
Yani olmayan bir acıyı acı olarak görüp ve ona sarılma durumu var.
Kesinlikle.
Olmayan sevgiliye Kavuşamama hikayeleri, onun verdiği acı.
Evet, aynen.
E, o yüzden
Bir de şöyle durumlar da var. Hani böyle bazen hani o kadar çok bu arabeskin topraklara sızdığını o kadar anlıyorsun ki şu var ya, olmayan acılara ağlamak diyorsun ya, işte ölmeyen anneye, babaya, çok yakın bir arkadaşa, yani sevgiliye sanki ölmüşçesine bir arabesk hale büründüğünde bunun acısını çekme ve bundan haz duyma.
evet, sevgiliye. Evet. Bir drama queen'lik var kesinlikle.
Evet, bizim topraklarda çok iyi söyledin, drama queen'lik var.
Bu <laughs> Evet, bir de acı dediğimiz şey aslında hayatın bir parçası, yani hayatın doğal akışında olan bir süreç.
Evet.
Ama burada aklıma şey geldi benim, Freud'un yas ve melankoli çalışmasında o yası veya acıyı atlatabilmek için, o süreci sağlıklı bir şekilde atlatabilmek için bunların yaşanması gerekir. Ama aslında arabeskte şöyle bir sıkıntı var. Yani evet, bir acı var ortada, onu aşmak için bir çaba yok. Yani oraya öyle bir tutunuluyor ki, öyle bir sarılınıyor ki oradan ayrılmak için bir çaba, bir niyet de yok en nihayetinde.
Evet. Evet.
Burada ben evet, değişik bir haz var aynen.
Keyif alma var. Evet, ilginç biraz.
Mesela benim aklıma şey geldi. Çok diyoruz ya büyüklerimizden, anne babalarımız ya da işte büyük babalarımız hep şey der. Kızım ben bugünlere işte tırnaklarımı kazıyarak geldim. <laughs> Ya da şey mesela, ben seni büyütürken saçlarımı süpürge ettim.
Evet.
Yani evet, tabii ki de zorluklar yaşanmıştır ama hani öyle bir ifade ediş var ki deyimlere, söylemlere de yansıyan bir tarza bürünüyor.
Evet, değil mi?
Yani çok arabesk bir söylem diyoruz ya. Yani o kadar farklı boyutlarda kendini gösterebiliyor ki arabesk. O yüzden sosyal açıdan incelemeye değer bir konu gerçekten, dediğimiz gibi başta da.
Evet. Evet Leyla, senin de dediğin gibi gerçekten o dile sirayet edişini de görüyoruz.
Evet.
Arabeskin bir kültür, yaşam tarzı ve dilin de gerçeği haline geliyor.
Kesinlikle. Evet.
Ee, bir de dediğin gibi gerçekten ölüm, ayrılık, kayıp, ihanet gibi bünyeye ağır gelen duygular var. Atlatmanın yolu da o duyguların tam olarak içinden geçmek aslında. Fakat göz ardı etmekten çok deneyimleyip zamanla bu duyguya karşı bir olgunlaşmak gerekiyor. Ve hani zamanı dolduğunda, evet evresi dolduğunda, o yasın evresi dolduğunda o acıyı terk etmemiz gerekiyor.
Acıyı terk etmek gerekiyor. Evet.
Ama bizim topraklarda damarlarımıza arabesk öyle bir işlenmiş ki biz ne yapıyoruz? Dibine kadar acıyı çekiyoruz fakat bir türlü o ıstıraba üstün gelememe haline bürünüyoruz.
Çok pardon bölüyorum ama pasif agresif bir durum da var değil mi?
Evet. Evet.
Yani bu içinde bulunduğu acıdan, yas ya da ayrılık her neyse ona karşı bir sitem var ama ondan çıkmak için bir çaba, gerçek bir niyet yok değil mi? Bu da aslında değişik bir boyutu arabeskin damarlara işlenmişliğini göstergesi olarak.
Evet. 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 Aynen öyle. Bir de arabesk masalarında senin de dediğin gibi biz hezeyanlar üretiyoruz ya. Melankolik bir hale bürünüyoruz, umutsuzluğa kapılıyoruz, pasif bir direnişçilik var ve bu durumdan uzaklaşamayan bir döngüye giriyoruz. Bu toksik bir hal. Şimdi bizim topraklarda şöyle bir şey var. Mesela bir ölüm karşısında bir acı çekiyoruz fakat o acıdan kurtulamıyoruz. Şöyle bir hissiyat doluyor. Hayatın normal seyrine dönmek acılara ihanet ediyormuşuz gibi bir hissiyat oluşturuyor bizde. Ve bir kayıp yaşayan bir insan hayatına devam ettiğinde, eğlenmeye başladığında toplumun bir arabesk bir bakış açısı da var. Aa, daha şu zamanda bir kayıp yaşadı.
Hı.
Ne çabuk gülmeye başladı.
gibi bir bakış açısı var.
Hı hı.
Sanki o kişi acıya ihanet ediyormuş gibi.
Evet.
E, fakat hani hayatın seyri bu.
Evet, doğru.
Bir şekilde hayat devam ediyor ve normale döneceğiz.
Evet, evet. Evet, işte bu aslında acının kutsallaştırılmasından da geliyor. Yani bir insan bir yere geldiğinde eğer ki o yola gelirken çektiği acılar ne kadar çoksa, ne kadar zorlu yollardan geçmişse o kadar yüceltiliyor ya. Öyle olunca toplum kesimde daha kabullenme oluyor. Yani çok zor şartlarda büyümüş birinin başarılı olması hep halk tarafından daha ulu ya da yüce, yüce olarak atfedilir ya.
Yüceltilir.
Bunun da bence çok arabesk bir tarafı var.
Değil mi? Arabesk kültürün de yorumuyla alakalı.
Aynen öyle. Geçenlerde Meral Özbey'in çalışmasından bir alıntıya denk geldim. Şöyle bir soru vardı. Arabesk dediğimiz şey modernleşmeye ket vuran bir tür müdür? Bir ya da yaşam tarzı mıdır? Yoksa modernleşmeye giden yolda çağdaşlaşma sancısı mıdır? Bu gerçekten sorulmaya değer bir soru.
Evet.
Çünkü baktığımızda da hani gelişmekte olan ülkelerde her şey düz bir doğru halinde ilerlemez. Yani inişleri vardır, çıkışları vardır. Dolayısıyla burada belki de modernleşmeye karşı bir hareket olarak değil ya da bir müzik tarzı olarak değil de modernleşmeye giden yolda hani o yükselme ve alçalmanın ortaya koyduğu bir üretim olarak da bakmak bakılabilir.
Evet. Evet Leyla, arabesk bu topraklarda doğarken sancıların sonucu olarak ortaya çıkan bir yorum yaptın ya.
Doğru.
Sadece bu toplumda değil, dediğin gibi gelişmekte olan toplumlarda veya çileli toplumlarda bu oluyor aslında. Caz müziğinin de başlangıcı olarak blues kabul edilir ve blues'un çıkışı da şu şekilde oluyor. Afro-Amerikanların, bu köleleştirilen insanların çalıştığı çiftliklerde, tarlalarda hüzünlerinden, kederlerinden bahsediyorlar ve bu sanata yansıyor ve blues olarak çıkıyor aslında.
Hı hı.
Topluma bu şekilde kazandırılıyor ve blues da zamanla cazı doğuruyor. Ve caz şu an modern bir toplumun simgesi haline gelen bir müzik türü değil midir aslında?
Evet Dilan, aslında caz örneği güzel bir örnek oldu. Çünkü arabesk özelinde düşündüğümüzde arabeski belli bir kitle dinlerdi önceden. Keskin bir çizgi vardı orada. Oysa şimdi tabana yayılma durumu var.
Hı hı.
Burada esasına baktığımızda seksenler sonrasında bir değişim, arabeske olan bakışın bir değiştiğini görüyoruz değil mi?
Evet.
Yapılan filmlerde artık arabeskin hem popüler kültürün tabii ki de getirisi, hem sosyal medyanın, hem artık müzik türlerinin birbirinin içine geçmesi, artık arabeskle rock'ın beraber yapıldığı müzikleri ya da arabeskle pop'un birleşiminin olduğu müzik türlerini görüyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar da tabii ki de etken. Zaman içerisinde bir tabana yayılma durumu görüyoruz değil mi?
Evet, kesinlikle sinemaya da yansımaları var. Yani biz Küçük Emrah ve Küçük Ceylanlarla büyümüş bir nesiliz. Ben hatırlarım. Dakikalarca müzik eşliğinde süren duvara sarılıp ağlama sahnelerini hatırlarım. Yani biz bu sahnelerle büyüdük sinemada.
Evet. Evet, aslında bu seksenlerden sonraki değişimi çok güzel gösteren bir film vardı. Arabesk filmi. Geçenlerde sen izledin. Orada da arabeskin getirdiği işte o drama, acıya tapma haliyle mizahi açıdan bir e, bakış var değil mi?
Evet. Evet, Ertem Eğilmez'in arabesk filmi var. Artık insanlar kavuşamayan aşklardan veya işte araba çarpıp kör olan karakterlerden, gazinolardaki mafyavari karakterlerden e, sıkılan bir kitle var ve artık o bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Ertem Eğilmez bir film yapıyor. Absürt komedi tarzında.
Hı hı.
Arabesk filmiyle bu arabesk Dediğimizde sinemada akla gelen birçok sahnenin absürt, sarkastik yaklaşımla bayağı bir eleştiriyor.
Evet.
Keyifli absürt komedi filmi.
Evet. Evet, aslında arabeskin tabanı yayılmasıyla artık bir pop dinleyicisi de arabesk dinleyebiliyor. Bir rock dinleyicisi de çok hani arabesk dinleyebiliyor. Aradaki keskin ayrım ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla sadece bir sınıfa ait olan arabesk müzik türü olduğu yerden çıkıp topluma geneline yayıldı ve bu da aslında aradaki o keskin çizgiyi ortadan kaldırdı.
Evet, aynen öyle.
Acılarla dolu podcast'in de sonuna doğru yaklaştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.